Aldım verdim, ben seni yendim. Ekmek. Ya nerede nerede pirinç?
Önünde.
Tavuk ver, tavuk ver. Ekmek. Ceren yandı yandı. Şimdi şey ekmek, ekmek şey.
Al.
Et lazım, et, tavuk. Tavuk.
Ben de tavuk.
Ceren kaçırdık iki tane ya. Bak şimdi planı yapıyorum. Hazır mısın?
Şimdi bir
Hazır mısın?
hazırım.
Düzgün yap ama.
<laughs> Gelme beni. Düzgün yap ama.
Ya git hadi yap etini.
Dur. Dur.
Sen bunu niye buraya koydun ya tavayı? Ceren ya. Ya Ceren bitti bitti, kaçırdık eti ya.
Aldım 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 aldım.
Çiğ çiğ ver. Al. Etten sonra bu şey. Behind. Ne?
<laughs>
<laughs> Bak ben pirinçleri yapıyorum, ekmekleri yapıyorum.
Ne yapacağız?
Sen sadece etle ilgilen. Şey yine ben yapmak zorundayım ya. Ekmek, ekmek.
Allah.
Tencere gidiyor. Tencere gidiyor. Ha tam burada duruyormuş. Ekmek, ekmek.
Aa, ne oldu?
Ceren hadi ekmek, ekmek. Tabak yok. altı yüz bir yapmışız Ceren. Easy. Kolay oyundu.
Bir daha.
Ceren neden kaybettiğimizi söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Etleri doğramıyorsun. Etler sarkıyor. Ceren bak şimdi etler ve etler ve peynir sende, tamam mı?
<laughs> Var mı ağlayacağım?
<laughs> Etler ve peynir sende.
Şaka. Tamam zaten öyle. Ben bulaşık da yıkadım.
Yok ben göremedim. Hamburgeri koy. Hamburger.
Dur bir ya.
Ceren burada kal. Tabak getir. O pis tabakları getir. Et doğra, et doğra, et doğra. Et doğra, et doğra. Hadi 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 hadi. Hadi. Ceren peynir, peynir. Peynir senin tarafta kaldı.
Ya.
Tamam ben bulaşıkları yıkarım kızım, tamam.
Sağ ol.
Et at, et at bana.
Götür, götür at içine et onun.
Bana et at, yenisini yapmayacağım. Ekmek çıkar, peynir çıkar.
Dur tamam sakin ol.
Çekil az çek. Ya oraya geçemiyoruz işte. Birinin orada kalması lazım.
Ne yapayım abi şimdi? Öleyim mi?
Et, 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 et. Götür bu hazır.
Değil.
Hazır hazır götür.
Eksi verdi değil işte.
Pişmemiş et miydi o?
Et yoktu içinde. Peynir vardı sadece.
Vardı. Peynir miydi o?
Yazın çete sadece peynir vardı.
Ulan ya altı puanla kaçırmışız ya.
Ekmeği getir onu doğru onu doğru.
Yap ne var? Eti çok aksatıyoruz.
Yes chef.
Ya burada kaldık Ceren ya. Sıçtık. Sıçmadık sıçmadık. Açık ayran var mı? <laughs> Ekmek Ceren, şu ekmeği ver. Tamam tamam tamam. Sinirini bozma hadi. Oldu oldu.
Şükürler olsun. Evet oldu gerçekten.
Sakin olunca Şef garsonun direktiflerini dinleyince
İş bölümünü ters yapmışız. O yüzden oldu.
Şef garsonun direktiflerini dinleyince bu iş oluyor. Ceren doğramıyor. Ceren'e diyorum ki et doğra. Ceren o diyor ki tabakları düşürdüm. Ay ayağım kaydı. Ay efendime söyleyeyim bu tava bu tava yanmaz yapışmaz tava değil mi?
Ya hamburgerle düşmeseydim yapmıştım.
Neden yapışıyor? Böyle böyle dertler. Teşekkür ederim.
Bendeki şey bıçağı değil, kesmiyor. Ne yapayım?
Hey Siri, Real Madrid Bayern Münih maçı saat kaçta? Son saniye golü.
Suat olabilir mi Suat?
<laughs>
Cemil olabilir mi? Cemil.
Dört, <laughs> ne? Çok iyi.
Oo pizza.
Ağız ve dudak tembelliği yok.
Gerçek hayatta da zor yapıyoruz pizzayı.
Ah uçtu.
Aa hamuru da doğruyoruz.
Keşfedildi, onaylandı.
Ne yapacağız?
Al doğru al hamur.
Gergin mutfak çalışanı. Hamur. Cemil olabilir mi? <laughs> Cemil.
Ortadakini götürdün mü?
Bir saniye susar mısın?
Yanıyor yanıyor.
Götürdüm.
<laughs> Yanıyor. Yanıyor.
Ne?
Pizzamdan kıl çıktı, Cimer'e şikayet etmiştim arkadaşlar.
<laughs> Peynir diye bağırdım, hamur diye bağırdım. Tabak yıkıyorsun orada.
E, tabak sos. Peynir olabilir mi? Hamur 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 hamur.
Doğramak gerekiyor hamurları.
Doğrasana ya. Eren ustam işinizi öğretmek gibi olmasın da pizzaları tek tek yapsanız daha iyi olmaz mı? <laughs> Haklı. Haklı. Adam haklı. Burada biz bir
dört yüz seksen bile yapamamışız.
Çünkü
Çünkü ben daha geçtim.
Çünkü sen gittin domatessiz pizza pişirdin sadece peynirli. Kendi sevdiğin gibi yapmayacaksın. Müşteri sevdiği gibi olacak. Türkçemi bozdum.
Cheddar, medar, medar. Dört. Peynirli pizza.
Bak Ceren sen domates...
E, sakin olmazsak olmuyor.
Sakin ol. Mutfak gergin bir yer. Bir domates da tamam. Tamam tamam hadi. Aynı anda aynı domatesi doğruyoruz ya. Tabak yıkaman gerekli. Tabak yıkarım ben tamam. Şimdi başladı.
Kurye lazım diyeceğim. Dükkandaki müşterilerine yetişemiyor. <laughs> Abi ya bir kere de maç yerine benimle oynamaya devam etsem olurdu.
Bir...
Etmedi. Ancak elim ısındı benim. Biz daha bu oyunu bir daha seneye oynarız.
Oynarız, niye oynamayız?
Evet. Thank you for coming dear passengers.
Easy. Kolay oyundu.